Temelinde diyor ki, şuradan okuyalım. Konaklama hizmetlerinde faaliyet gösteren işletmelerde koronavirüs ile mücadelede dikkat edecek hususlar ve konaklama hizmetlerinde getirildiğini, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden turuncu çember sertifikası alındığını, bu nedenle tedbirlerin faaliyete başlayacağı hususunda bilgilendirme içeren WhatsApp mesajları da dahil gönderildiğini, davacının WhatsApp yoluyla işe çağrıldığını, burada da tıklar var. Devamsızlık yaptığını sabit oldu. Bu nedenle de feshin geçerli ve haklı nedene dayandığı tespit edilmektedir diyor. Malumunuz üzere pandemi döneminde bazı sektörler belirsiz süreli kapanmalara gittiler. Bu sektörlerin bir tanesi de otelcilik sektörüydü. Ancak burada bir istisnai durum yaratıldı Sağlık Bakanlığı tarafından. Sağlık Bakanlığı sağlık çalışanlarına ve bir kısım tedaviye muhtaç, yalnız yaşayan yaşlılara otellerin tekrar açılmasını, otellerin hizmet olarak sağlanması hizmetini götürdü. Bu çok faydalı ve yararlı bir hizmetti. Bu hizmeti verecek olan oteller tabii ki kapanmalarını iptal ederek personellerini geri çağırdılar. Mevcut olayımızda da otelimiz personellerini WhatsApp yoluyla bilgilendirerek yine WhatsApp yoluyla geri çağırdı. Bu geri çağırma üzerine bir kısım personel çalışmaya başlarken bir kısım personel de bu çalışmayı reddetti ve işe başlamadılar. Bunun üzerine yasal prosedür işlendi ve çalışanların hizmet akitlerine son verildi. Hizmet akitlerine son verilmesinin akabinde ilgili otele bir dava açıldı. Açılan davada gerekli tedbirlerin alınmadığı ve WhatsApp yoluyla yapılan bilgilendirmenin yasal unsurlarını taşımadığı iddia edildi. Yargılama neticesinde iki temel dayanak kuruldu. Bu temel dayanaklardan bir tanesi otelin almış olduğu tedbirlerin Sağlık Bakanlığı'nın vermiş olduğu kriterler çerçevesinde uygun olduğu, yani başka bir deyişle Sağlık Bakanlığı'nın taşıdığı kriterlere göre sözleşmenin yapıldığı ve sağlık çalışanlarına hizmet vereceğinin kabul edilmesi gerektiğini, dolayısıyla turuncu çember sertifikası almış bir otelin Sağlık Bakanlığı'nın kriterlerine taşıdığı gözetilerek iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerini yerine getirdiğinin kabul edilmesi gerektiğine karar verdi. Bir diğer önemli husus ise WhatsApp ile yapılan bildirimlerin artık Yargıtay'ın kararları doğrultusunda geçerli bir bildirim olduğu, delil niteliğinde olduğu ve bu şekilde yapılabileceği yönünde karar vermiş oldu. Bizim açımızdan iş hukuku anlamında iki temel hususta mahkeme son derece değerli ve önemli bir karar vermiş oldu. WhatsApp yazışmalarının artık Türk hukukunda bir yazılı delil niteliğinde kabul edilmesinin tartışmasız olduğuna karar verdi mahkememiz.
Tabii bu yerel mahkeme nezdinde verilen bir karar ama özellikle WhatsApp ve iş sağlığı güvenliği bakımından mahkeme Yargıtay'ın vermiş olduğu kararlara atıfta bulunarak bu kararı veriyor. Özellikle WhatsApp yazışmaları güncel hukukumuza yeni giren kararlardan bir tanesi. İş sağlığı güvenliği bakımından da mahkeme pandeminin koşullarını değerlendirerek özellikle işte otellere getirilen turuncu çember sertifikası gibi bir takım alması zorunlu olan belgeleri aldığını değerlendirerek bu şekilde Yargıtay kararlarına atıfta bulunmuş oldu. Mavi tıklar var ya, gruplara gönderilen şeylerde orada kime iletildi, kim okudu vesaire onu şey yapıyor.
Evet. Onu bile şey kanıt olarak Peki.
Burada şey yapalım. Burada delil olarak.